Değerli arkadaşlar, size bugün bir şeyler göstermek istiyorum. Ana arı yüzsükleri, ana arı memesiyle alakalı kestiğim memelerden işte şimdi çıkan bir tane karniyol cinsi ana arıyı gördünüz. Evet, şuraya düştü. Şuradan, evet, şuradan çıkıyor bir tanesi. Bir tanesi şöyle biraz yardımcı olalım ona. Çıksın. Evet. Ana arı dünyaya geliyor. Evet, şu anda çıktı gördünüz. Başka bir arının saldırısına uğradı bu arada. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.